Merhaba, beni tanımayanlar için ben uzman astrolog Su Karakuş. Aynı zamanda regresyon terapisi yapıyorum. Nedir bu regresyon terapisi? Tam olarak bilmiyorsunuz ve çok soru alıyorum. Çok merak ediyorsunuz. Evet, bir çeşit bilinçaltı temizliği yöntemi. Ama hangi durumda bilinçaltı temizliğine ihtiyaç duyuyoruz? Daha da önemlisi bu. Özellikle tekrarlayan problemlerimiz varsa, örneğin korkularımız, fobilerimiz varsa, ilişki sorunlarımız varsa, aynı hatayı bir kere daha bir kere daha yapıyorsak ve kendimizden memnun değilsek, özgüvenimiz düşükse, bir türlü olgun gibi davranamıyorsak, hayatın içinde birçok şey bizi korkutuyorsa regresyon terapiye ihtiyacınız var demektir. Nasıl yapıyoruz peki regresyon terapiyi derseniz şöyle yapıyoruz. Siz kendi evinizde, rahat koltuğunuzda ya da yatağınızda uzanıyorsunuz ya da kaykılarak oturuyorsunuz. Online yapıyoruz. Ben de kendi evimde oluyorum. Görüntülü bir sohbet oluyor aramızda ama bu sorunların konuşulduğu bir sohbet değil. Siz gözünüz kapalı, uyuma modunda oluyorsunuz ve birlikte bir hayal kuruyoruz. Daha doğrusu siz bir hayal kuruyorsunuz. Beni de kurduğunuz hayalin içine dahil ediyorsunuz. Ben de sizinle o yolculukta yürüyor oluyorum. Birlikte dolaşırken sembollerinizi dinliyorum. Onları not alıyorum. Travmalarınızı görüyorum, fark ediyorum. Kullandığınız sembollerden fark ediyorum. Birlikte onları temizliyoruz ve bir saate aşkın bir sürecin sonunda gözlerinizi açtığınızda artık eski sizle yeni siz arasında yüzde yüz bir fark oluyor. Hemen o anda farkı hissetmeye başlıyorsunuz. Ne mi oluyor? Ses tonunuz değişiyor, gözlerinize bir ışıltı geliyor, son derece rahatlamış oluyorsunuz ve en güzeli ne biliyor musunuz? Bütün bunlar kalıcı oluyor. Evet, sadece bir saatlik bir terapinin sonunda, regresyon terapinin sonunda siz artık yeniden hayata dönmüş, bütün yüklerinizden kurtulmuş oluyorsunuz. Bütün yükleriniz derken abartmıyorum. Niye böyle? Çünkü terapiye başlamadan hemen önce bir liste hazırlıyorsunuz. Nelerin değişmesini istediğinizi listeliyorsunuz. Belki başarısız buluyorsunuz kendinizi, belki para kazanamıyorsunuz, belki farklı sorunlarınız var. Hep terk edilen, hiç sevilmeyen, sonuna kadar ilişkiyi getirip de bir türlü sonuca ulaştıramayan taraf sizsiniz. Bütün bunları listeleyebilirsiniz ve listenin tamamını terapi bittiğinde çözümlemiş oluyoruz. Evet, bu mucize terapiye sizleri de beklerim. Özellikle ruhsal bir hastalığınız yoksa, özellikle elli yaşın altındaysanız çok daha verimli sonuç alıyoruz. Evet, çocuklar üstünde de bir takım terapiler yapabiliyoruz on sekiz yaş altı için ama onlar ayrı bir grup ve bir başka videomda çocuk terapisi hakkında da bilgi veriyor olacağım.
Başarısızlıklar, fobiler, korkular, ilişki problemleri, çözemediğiniz birçok şey aslında ya geçmiş hayatlardan getirilen atalarımızla birlikte gelen yükler ya da bu hayatınızda anne karnından başlayan ama kesinlikle hatırlamadığınız, hatırlasanız zaten çözebilirsiniz, hatırlamadığınız anıların, kötü anıların ya da çok güzel anıların, orada kala kalmak istediğiniz anıların neticesi. Bütün bunları çözebilmek için de işte hatırlamadığımız o anılara doğru bir yolculuk yapıyoruz. Ve çok tuhaf, bütün anılarınızı orada terapi anında hatırlıyor oluyorsunuz. Doğum saatini bilmeyenler, merak edenler için de regresyon terapi çok iyi bir yöntem. Çünkü orada da yine doğum saatinizi hatırlıyorsunuz. Nasıl bir ortama doğduğunuzu hatırlıyorsunuz. Önceki yaşamlarınızı merak ediyorsanız, bir başka dil konuşup konuşmadığınızı, bir başka ülkede doğup doğmadığınızı merak ediyorsanız da regresyon terapiyle yine sonuca ulaşabiliyoruz. Sadece geçmişi merak etmek, sadece anne karnını merak etmek, bir takım sorunları çözmek değil. Geleceğinizi merak ediyorsanız da regresyon terapi yine yardımcı oluyor. Geleceğe doğru yolculuk yapabiliyoruz. Sonraki dönemlerde nasıl bir hayat sizi bekliyor? Yaşlılığınız nasıl olacak? Torunlarınız olacak mı? Kaç tane olacak? İsimleri ne olacak? Bütün bu bilgiler aslında bilinçaltınızda var. Sizin bilinçaltınızda var. Ve o bilgileri açığa çıkartmak çok kolay. Yakın geleceği de görebiliyorsunuz. altı ay sonrasını, bir yıl sonrasını da görebiliyorsunuz. Kendinizi denemek için çok iyi bir fırsat bu aslında. Neleri bildiğinizi anlamak için çok iyi bir fırsat. Regresyon seansına bir kere dahil olmak, bir kere bu deneyi yapmakla çok şey elde edeceksiniz. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben uzman astrolog Su Karakuş, aynı zamanda regresyon terapistiyim. Hala kanalıma abone değilseniz buradan abone olmayı unutmayın ve tabii ki bildirimleri açın ki bir sonraki videoda tekrar birlikte olalım. Şimdilik hoşça kalın.